Türkiye-İspanya maçına gidiyoruz. Sıfır kilometre maç var. Mikrofonlarımız İlker Tahsin'de. Açın radyonuzun sesini, açın Süper F M'in sesini. İlker, iyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar sevgili Seray severler. Bugün burada Ali Sami Yen Stadyumunda ya tamam ya sonra bakarız maçlarından birine çıkıyoruz. Geçen hafta Bilenzi bir sıfır yenildik ama maç bitip kameralar kapandığında Nihat'ın ayağından bir gol bulmuştuk. Ve o maç siz bir sıfır yenildik sansanız da bir bir bitmişti. Şimdi işte o golün moraliyle milli takımımız burada İspanya'yı ağırlıyor. Dün sabah küçük küçük beş tane boğa İstanbul sınırından içeri polis korumasında giriş yaptı. İşte o boğaların hepsinin üstünde İspanyol futbolcular var. Fakat suratlarında kese kağıtları var. Kimin kim olduğu belli değil. Vicente Del Bosque böyle bir taktik uyguluyor. Önce meraklandırıp sonra sahada vurmak istiyor ama Türkiye öyle tecrübeli oyunculardan kurulu ki Küçükköy Spor'dan Salih, Yalova Spor'dan Suat, Pursaklar Spor'dan Mümtaz. Hepsi on yıl aşkındır milli takım formasını giyiyorlar. Şaka şaka. Madem konusu açıldı, kadroyu vereyim. Kalede Ali Sami Alkış, geride Küçük Savaş, Orhan Ak, Erdi, Cem Yanık, orta sahada Oğuz Çetin, Servet Çetin, Metin Tekin, ileride ise Genç Semih ve Fatih Terim. Evet, Fatih Terim bu maç için siz istediniz, çekilin ben oynayacağım, sen çık Nihat dedi ve maça ilk on birde kendisini başlatma kararını verdi. Zor bir maç bizi bekliyor ama neden olmasın? Hadi çocuklar, İspanya korkuyor, İspanya tırsıyor, İspanya bu maç bitsin de eve dönelim, denize girelim diyor. Neden olmasın? Az sonra bu büyük heyecanın anlatımıyla sizlerle birlikte olacağız ama o vakte kadar şimdilik hoşça kalın. Birazdan buradayız.
Bir reklam.
Duvar malasında olay. Malalarken parmağınız dolama mı oluyor? Eliniz mi sızlıyor? Ya bileğiniz? O da mı sızlıyor? O zaman Hamdi malaları uygun taksit fiyatlarıyla tüm müzik marketlerde. İki alana sekiz tane bedava. Duvarda olay. Hamdi malayla kolay. Hamdi, hadi sen de malala.
Bir reklam.
Hamdi, neden hiç et yemiyoruz?
Ay para mı var? Önce eve su al sen.
Öf ya, ne kötü.
Et mi yemek istiyorsunuz?
Dedik ya baştan istiyoruz diye.
Bozma. Cevap ver. Et mi yemek istiyorsunuz?
Evet.
Evet.
Tetanoz konserveleri. Sağlıklı koşullarda sıkıştırılmış harcı sığır. Öküz ve dana eti. Tetanoz konserveleri. Tek konservede koca bir büyük baş. Üstelik çok hesaplı.
Tek konservesi yirmi altı bin Y T L.
Oha!
Şaka şaka. Tek konservesi üç Y T L. Tetanos konserveleri.
Abi üç Y T L de çok.
Daha ne yapayım? Tetanos konserveleri. Tek sığır sadece üç Y T L. Tüm müzik marketlerde.
Oy benim eşek gözlerine kurban oldum. Ne de güzel bakıyorsun o.
Mikrofonlarımız tekrar Ali Sami Yen'de.
Maç az önce başladı. İspanya sağ kanattan özellikle Sergio Ramos'un deli dana gibi ataklarıyla gol bulmaya çalıştı ama orada gencecik bir isim var. Pırıl pırıl bir isim. İbrahim Üzülmez. Sergio Ramos önce durdurdu, sonra biraz itiraz etti. Şimdi de Sergio Ramos arkasına taktı. Kaleye doğru akıyor. Haydi İbrahim, ona İspanya basınında İbrahim Odello, yani Deli İbrahim diyorlar. Gerçi bizim basınımızda da Deli İbrahim diyorlar. İşte orada İbrahim. İbrahim gol! Gol! Tuncay Şanlı! O kırmızı kırmızı yanaklarıyla İbrahim'in ortasını istop etti ve elmacık kemiğinin ön tarafıyla öyle bir dönüm voley vurdu ki İspanya kalesinin direkleri bile isyan etti. Böyle bir gol yok. Daha dakika elli yedi. Türkiye bir sıfırı buldu. Yanımda meslektaşım İspanyol De La Maldonado gazetesinden Sergio Dallamayo var. Kendisine sormak istiyorum. Sevgili Sergio, Bellayana Visques Tırıskeler Eskides Kopiti Pareste Şarties Buena Alo Palas Bandras Veskes.
Ali Sarmiento Cehennem Atmosfera Ardiles Burkina Faso.
Yani bunlar olur diyor. İspanyol meslektaşıma çok teşekkür ederim. Bak bayram.
Mikrofonlarımız İtalya Roman Stadyumunda.
Edirne Spor Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Juventus'la eşleşti be. Biz Milan'ı istiyorduk. Ondan ötürü şok olduk. Neyse ilk üç dakikada tık tık. Goller Ali Kinyas, İbrahim Müteferrika. Edirne Spor iki, Juventus sıfır. Gol Mustafa Sar, dakika üç.
Mikrofonlarımız tekrar Ali Sami Yen'de.
Gol, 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 gol! Bağırmayayım dedim, sakin anlatayım dedim ama böyle bir gol yok. Hakan Balta diziyle sektirdi. Önce sol ayağını aldı, sonra ufak bir Ronaldinho hareketi yapıp topu öyle uzak bir noktaya gönderdi ki İspanyol kaleci topu iki gün geç gördü. Arkadaşları İspanya'ya geri uçtu. O hala şokta. iki sıfır oldu. Bizim oldu, bitti bu iş. Artık tüm gözler hakemde. Hakem de düdüğünü dudaklarına götürdü ve fırt etti fırt. Teşekkürler çocuklar. iki sıfır. Kritik maçta, hayati maçta İspanya'dan dört puanı alıyoruz. Şimdi hesaplar değişti. Biz de varız dedik. Teşekkürler. Bin kere, on bin kere teşekkürler. Bir sonraki zafer akşamında görüşmek üzere. Hepinize senken.